Sertaç. Oğlum Aslı bizde var ya dünyanın en sıkıcı senaryosunu yazar verir, hiç şüphen olmasın.
Eyvallah abi. Ben de oynuyor muyum abi?
Saçmalama lan. Hayret bir şey ya. Sen kameramansın oğlum ya. Ne yapsın seni millet?
Anladım abi. E, görüntü yönetmeni diyelim istersen abi.
Muhakkak.
Abi devletten nasıl para alacağız peki?
Oğlum yapacağız projeyi, göstereceğiz artık kısmet. Esas parayı zaten sponsorlardan alıyormuşuz. Da biraz tanıtım yapmamız lazım. Aslı'nın o konudaki kıyaklarını bekliyoruz yani.
Filmin türü ne olacak abi?
Bunalım. Bunalım abi. Gider.
Ben niye senin uyduruk filminin reklamını yapayım dergimde Volkan? Ne çıkarım var?
Ay ne olursun bana da bir rol versene Volkan. Hatıra olur.
Bakarız anne bakarız ya Aslı. kırk yılın başı bir işimiz düştü sana, yapma ya.
Ayrıca bu senin de filmin Aslı abla. Senarist sensin.
Sertaç, bana abla dediğin sürece hiçbir yere varamayacaksınız. Biliyorsun bunu değil mi? Kesmez efendim ayrıca da. Ne öyle kamera arkası falan istemiyorum ben. Rol istiyorum.
Oldu. Aa, anneye bir rol, kız kardeşe bir rol. Böyle sanat filmi mi olur ya? Yedinci sanat bu mudur?
Sen bilirsin.
Ay Volkancığım bak ne güzel olur. Baban da oynar değil mi Tahsin'cim? Sonra yıllar sonra hep birlikte oturur seyredip böyle duygulanırız.
Aman aman ben istemem öyle hokkabazlık.
Ya ben Selin'i oynatmayı düşünüyorum.
Olur mu abi? Halktan yıldızları oynatmak lazım. Sosyetik güzellerle falan olmaz bu iş.
Aa, Şesu oynasın mı? Çok güzel oynar.
Ha, bir o eksikti. Sinemamıza devinimli enerjisiyle taze bir soluk gibi gelen Çığlıklar Senfonisi. Vay be, ulan güzel isim bulmuş kız ha. <laughs> Baksana filmi çekmeden eleştiri yazmış ya. <laughs> Helal olsun. Sertaç.
E- efendim abi?
Oğlum dinlesene beni ya. Nerede kafan ya? Akşam filme başlıyoruz evde biliyorsun, unutma.
Abi benim bu akşam ufak bir işim var. Başkası kameraman olsa?
Hayrola?
Artık göreceğiz abi hayır mı değil mi? Sen oku abi.
Evet. Çığlıklar Senfonisi yer yer derin bir toplumsal eleştirilerin sınırlarında dolaşmakta kalmıyor. Cinsel ve tinsel tabularla da oynayarak... Vay be. <laughs> Amatör oyuncuların göz dolduran performanslarıyla da gerek biçim gerek mekan dokuları açısından sosyal gerçekliğe yeni bir bakış açısı getiriyor. Allah kabul etsin ya Rabbi. Bu ne ya? <laughs> Sanatseverler için taze bir nefes, kaçırılmayacak bir görsel şölen. Ulan helal olsun Aslı be. Daha çekilmemiş bir film için bu kadar güzel yazı yazılır yani. <laughs>
Ben pek bir şey anlamadım abi.
E, amaç o zaten Sertaç. Bir şey anlamayacaksın. Yalnız artık Aslı'yı kesin filmde oynatacağız yani. Mecburuz.
Hazırım. Ay, ay, ay ne yaptınız buraya ayol?
Anne işte film çekimi tek mekanda birçok mekan illüzyonu vermek için böyle hani bir, iki, üç farklı mekanlarda oynayabilmek için Dogville filmindeki numarayı yaptık.
Ha?
Bir film var öyle de neyse.
<laughs> Kızım Aslı. Ya süper ötesi manyak güzel olmuş ya. Ya çok komik falan yani.
Sağ ol Selin.
Sorun da o zaten Aslı. Niye tuttun komik bir şey yazdın ya? Aa, ben sana böyle ne bileyim sanat filmi demedim mi? Sıkıcı bir şey demedim mi?
Kızım çok heyecanlı ya. Böyle bir tuhaf oluyor içim. Ay sonunda ne oluyor acaba?
Bak işte ikinci yanlış. Sonunda ne oluyor acaba? Niye sonunu merak ettiriyorsun seyirciye? Ben sana sonunu merak ettireceksin dedim mi? Ben sana iç bunaltıcı bir şey yap dedim ya. Sanat filmi yapıyoruz aslında. Allah aşkına yapma ya.
Ya sıkıcı yerleri de var Volkan, oku bak.
Ya ben bu senaryoyu değiştiririm kızım. Ne de olsa yönetmenim ya. Sıkıcı yerlerini çekeceğiz sadece.
Evladım deli misin sen?
Babacığım lütfen müdahale etmeyin. Yedinci sanat rica ederim ya.
Volkancığım, minik kuşum bak benim için şöyle fedakar, genç, güzel bir anne rolün var değil mi?
Yok anne. Sen böyle bir kenarda duracaksın. Soldan geliyorlar falan diyeceksin.
Aa üstüme iyilik sağlık.
Ya Volkan senaryoya saygı göster. Yok öyle bir şey orada.
İfo gel Allah aşkına. Çocukla çocuk olma. Bu- Buradan buradan esecekmiş. Filme bak. K- Kızım sen de hoplayıp zıplama. Alt kat komşuya ayıp olacak ya.
Aa zıpla zıpla Selin. Selin çok güzel. Zıplıyoruz Selin. Çok manasız oluyor. Aa kesin koyarım bunu filme ben.
Volkancığım, minik kuşum böyle hani fedakar anneler vardır. Böyle hani ezilmiş, naif, böyle hani saçımı sizin için süpürge ettim gibilerinden mi bir hani böyle soldan soldan geliyorlar diyeyim yani. Nasıl, nasıl diyeyim onu?
Anneciğim zorlamayın beni ya. Yap ortaya karışık bir şey ya.
Ya Volkan, cameraman kim?
Sertaç çekti bizi Selin. Kameraman dönüşümlü yapacağız artık Aslı. Gel. Sen kameraman olacaksın.
Ben oyuncuyum Volkan.
Ya Aslı'cığım sen de oynayacaksın. Dönüşümlü çekeceğiz. Kameraman yok ne yapayım ya? Gel yardımcı ol bana. Gel buraya Aslı. Gel.
Biliyorum başıma geleceği.
Aslı'cığım şimdi e, çek dediğim zaman çekmeye başlayacaksın. Ben e, saçma sapan şeyler söyleyeceğim böyle. Arkada Selin sen sürekli zıplayacaksın. E, anneciğim sen de soldan soldan geliyor diyeceksin.
Allah akıl fikir versin.
Benim senaryom ne zaman çekeceğiz Volkan?
Ya Aslı'cığım aa, dur bir başlayalım ya. Bak ödül bekliyoruz ya. Ödül alacağız hadi.
Çok beklersiniz, çok.
Ay inşallah, inşallah.
Rolling. Sound. Action.
Salon.
Soldan soldan geliyorlar.
Aslı, Selin'i çek, Selin'i, Selin'i. Çok güzelmiş, çok güzelmiş.
Böyle iş olur mu ya? Of.
Acı. Salon. Botanik. Yoksa botanik mi? Burası neresi? Ben var mıyım?
Ah! Ah!
Yaşamak. Neden? Biz, siz, komşular.
Soldan. <laughs>
Sebep? Evet. Belki.
Ay soldan soldan geliyorlar.
Kestik. Süper.
Nasıldım ama nasıldım?
Ya Volkan böyle manyaklık olur mu? Bu ne biçim film ya?
Ya bir şey söyleyeceğim. Hani benimki konuşmaları oldu. Ya o kadar gittim yeni elbise falan aldım kendime.
Oğlum bunu kendiniz bile seyredemezsiniz. Ne oluyor şimdi burada? Ben hiçbir şey anlamadım.
Volkan benim senaryom ne zaman çekeceğiz?
Tamam, şimdi çekeceğiz Aslı. Şimdi çekeceğiz. Bir dakika. Ha. Şimdi e, geçin sandalyelere.
Ben oynuyor muyum?
Oynuyorsun. Ver kamerayı bana. Yalnız bak bu çok sosyete filmi olmaya başladı. Bu halk adamı Şesu ne zaman gelecek?
Ne bileyim ben, gelir şimdi, yoldadır herhalde.
Ha? Şişt. Madem ısrar ediyorsunuz hadi senaryo oynayın hadi.
Adam gibi komut ver Volkan.
Rolling. Sound. Akıyor. Action.
Ya babacığım acayip televizyon sesi giriyor.
Aa, ne yapayım kızım? Siz hokkabazlık yapacaksınız diye ben düzenimi değiştiremem. Çıkın dışarıda çekin filminizi.
Baba dışarısı soğuktur ya.
Neyse tamam çekelim. Kaydediyor musun? Bu en sevdiğim tirat senaryodaki. <clears throat> İşte acılarımızla baş başayız. Kentin dokusu iliklerimize işlemişken hangi aşk kurtarabilir ki bizi? Bir yanda istem göz gözü görmezken diğer yanda milyonların içinde yalnız...
Ay inanmıyorum ya. İyi ki dışarı çıkmadık yoksa ya şifayı kapacaktım ben çok kötü fena.
Yuh! Abi yuh yani gerçekten Selin iki dakika tutamıyor musun hapşırığını ya?
Kızım ne kadar cazgır bir kişiliksin sen ya. Ani geldi ne yapabilirim ya? Hayret bir şey.
Soldan, soldan geliyorlar.
Anne çekmiyoruz şu anda.
Ay ne demek çekmiyoruz ayol? İnsan daha önce söyler. O, o kadar havaya girdi.
Sen girdin havaya, iyice girdin. Bir daha çıkamayacaksın diye korkuyorum.
Şesu geldi.
Yalnız bu filmleri çekmek de seyretmek kadar sıkıcıymış ha. Öf!
Ya niye benim hiç lafım yok?
Buyurun.
Buenas noches.
Nereden geliyorsun? Panayır'dan mı?
Bu böyle artık.
Şş, bana bak oğlum, yalancının mumu yassıya kadar yanar, haberin olsun.
Ayol sana ne olmuş böyle evladım? Ay o gazetedeki adama benzemişsin.
Teveccühünüz İffet anneciğim.
Ne bu rol kıyafeti bir şeysi var?
İyi akşamlar Tahsin Baba. Ee, yani sayılır.
Bir konuş bakayım öyle.
Amarola Mexicana. Enchiladas nachos.
Ve bunu yiyorlar değil mi?
Si.
Ya tamam hadi gevezelik yapmayın. Geç Şesu, geç. Sen şimdi Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş bir adamsın tamam mı? Ona göre yani.
Bu kıyafetle mi Anadolu'nun bağrından kopmuş?
Ya yönetmenin kafasını karıştırma ya. Aa, Şesu böyle işte olayı izah edecek şeyler söyle tamam mı? Hani ben Anadolu'dan koptum geldim falan gibi doğaçlama yani.
Yani böyle alttan bağlama falan filan gibi bir şey.
Bravo.
Tamam. Başlıyorum. <clears throat> Ben Anadolu'nun o kıraç topraklarından kopup İstanbul'a geldiğimde ilk Haydarpaşa'da denizi gördüm.
Aa bir dakika ya. Ya bu alet kayıtta kalmış. Bütün hepsini çekmiş ya. Bütün doğal konuşmalarımız hepsini kaydetmiş ya.
Boş ver ya, D V D'ye kamera arkası olur onlar.
Öf, sıkıldım ben bu işten ama Aslı ya. Aa, acıktım da. Ulan Sertaç kaybolacak geceyi buldun ya.
Volkan ne yapmışsın? Siyah beyaz çekmişsin hepsini ya.
Öf, ben sıkıldım ya. Yarın çekeriz börtü böcek bir şey montajlarız gider ya. Ben acıktım vallahi gidiyorum ben. Öf.
Sana senaryo yazan da kabahat.
Aslı ya film şimdi bitti mi?
Bu film mi oldu şimdi bu? Vallahi pes.
Ee, filmimizin adı e, e, Çığlıklar Senfonisi. Evet, e, çok bireysel, e, kişisel bir hikaye. E, efendim amatör oyuncularla, amatör oyuncularla tam bir yönetmen sineması. Evet, e, bu akşam bekliyoruz efendim. E, bu, bu akşam bekliyoruz, evet. Size ve sivri fikirlerinize ihtiyacımız var bu e, açtığımız savaşta. Bu popüler sinemaya, komediye, e, efendim söyleyeyim aksiyona, aksiyon komediye, e, bu, yani bu tür çıbanbaşı türlere komple savaş açtık. Sizi yanımızda görmek istiyoruz ya. Bekleriz dostum. Oldu. Sağlıcakla.
<laughs> Sertaç hemen çık git. Ne bulursan çek abi.
Nasıl yani abi?
Oğlum börtü, böcek, adam, madam fark etmez yani. Filmin arasına serpiştireceğiz. Ne görürsen topla.
Kafama göre mi yani abi?
Oğlum akşama yetişecek bu film diyorum, hala kafama göre mi diyorsun ya? Hadi kalk ya, kalk.
Oldu abi, hadi görüşürüz.
Hadi. <laughs> Ee, dostlar, e, bu kişisel bir çaba. Yani nasıl desem, karanlıkta bir özgürlük çığlığı.
Benim için de yer yer metne bağlı kalarak, yer yer doğaçlama şeklinde oyunculuğun daha karanlıklarda kalmış, daha zanaatkarlık isteyen bölümlerini bir keşfetme çabası, paha biçilmeyecek bir fırsat oldu gerçekten.
Ee, seyredelim mi arkadaşlar?
Evet. Ve işte <laughs> sinema.
Şu sıralar televizyonculuk yapıyor özel bir televizyon kanalında.
Acı, acı.
Cansu'ya
Amaro la Mexicana, enchiladas, nachos.
İşte acılarımızla baş başayız. Kentin dokusu iliklerimize işlemişken hangi aşk kurtarabilir ki bizi?
Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum.
Önümüzdeki günlerde kaset
Botanik.
Lay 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 lay.
Yaşamak.
çıkaracağının müjdesini verdi.
Neden? Biz, siz, komşular.
Yazın bitmişti kasetim. Bir yanda isten göz gözü görmezken diğer yanda milyonların arasında yalnız kalmış şehir insanları.
Şimdi gelelim podyumda böyle
Lay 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 lay.
güzel ve seksi görünen mankenlerin çirkin hali. Nasıl çirkin olduklarını, daha doğrusu bilerek ve isteyerek çirkinleştirdiğini sizlere göstereceğiz. İşte en güzel çirkinler.
Mankenim ben ya.
Ben güzel çekmiş değil mi?
Yetinmedim. Az kazanıyorum belki ama namusumla, alnımın teriyle kazanıyorum.
Başlıyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Evet, belki.
Farklı, çarpıcı, çok boyutlu.
Tek kelimeyle şölensel diyebilirim. Ee, kaç ayda çektiniz bunu?
Vallahi iki senedir uğraşıyoruz üzerinde. Yani çok emek verdik. Çok yani çaba sarf ettik.
Bir de tabii ondan önce beş yıla yayılan toplamda bir senaryo aşaması var. Çok e, sancılı bir süreç.
Ben çok gerçekçi detaylar yakaladım. Mesela seksek fikri Türk sineması için çok cesurca bir fikir. Ama alt metnin barındırdığı bazı mesajların birilerini rahatsız edeceğinden korkmadınız mı?
E, vallahi kim rahatsız olacaksa olsun. Sonuçta bu iş cesaret işidir. Cesur olacaksın değil mi dost?
Ee, arka plandaki televizyon sesi hem kakafoni yaratıyor hem de çekiç gibi inen bir popüler kültür eleştirisi.
Ben siyah beyaz kullanılmasından da çok etkilendim.
Ya o sokak kızını oynayan arkadaşın Aslı Hanım'ın tiradının üzerine hapşırması klişelere indirilen bir darbe.
Sokak kızı kim o ya?
Selin'i diyor.
Ha.
Vallahi ben hikayeden hiçbir şey anlamadım.
Ee, belki de amacımız budur ha dost.
Ee, bir şey daha söylemeden geçemeyeceğim. Filminizde Pepe Cortez konuk sanatçı. Müthiş bir şey.
Evet, gerçekten. Ee, böylelikle film uluslararası bir boyuta yükseliyor.
Bravo. Bizim zaten hedefimiz o. Yani e, uluslararası boyuta çıkaralım, e, festivale katılalım istiyoruz. Amacımız e, Avrupa seyircisi. Yani herkesin anlaması o kadar da önemli değil. <laughs> Avrupa seyircisi anlasın bizim filmimizi, inşallah en iyi onlar okuyacak yani.
Peki Pepe Cortez'i nasıl ikna ettiniz?
E, biz kendisiyle aynı dili konuşuyoruz. E, ben de biraz dans meraklısıyım. Yıllarca tango yaptım ben de. Kendisiyle Barcelona'da e, Domingos dans evinde tanışmıştık. Oradan bir zaten e, hukukumuz var. E, oradan rica ettik. E, aynı dili konuştuğumuz için kırmadı kendisi.
Aynı dili konuşmanız normal. Adam bana Türk gibi geldi çünkü.
Ne münasebet? Aa.
Hayır yani gerçeğinin benzeri falan gibi.
Anlıyorum ki bazı arkadaşların boşu boşuna vaktini almışız.
Cortez'in yemek isimleri ve popüler şarkı sözlerinden oluşan İspanyolcası da sanırım e, dillerin yozlaşmasına bir eleştiri, değil mi?
E tabii. E, yani günümüzde gençlerin e, neydi o? E, oha falan oldum e, şeklinde konuştuğu bir devirde e, biz eleştiri yapmayalım da kimler yapsın değil mi dostlar?
Aslıcığım doğru söyledi. Yozlaşmanın sınırı yok ya. Kalmadı sınır ya.
Çığlıklar Senfonisi için sıkıcı, anlaşılmaz, saçma sapan yorumu yapmasına ne diyorsunuz?
Efendim bunlar e, popülizmin esiri olmuş, e, eğlencelik tüketmeye alışmış, e, nasıl desem yüzeysel şey, şeyleri tercih eden bunalmış dimalar.
Ee, son zamanlarda Türk sineması çok bozuldu değil mi?
Çok, çok. Efendim çok acı. Halkımız kandırılıyor. Kandırılarak böyle akın akın e, popülist sinemaya gidiyorlar. Eğlencelik şeylere e, alışıyorlar. Bir nevi uyuşturucu bu. Bence bu bize dış mihrakların e, kasıtlı olarak yapmış olduğu bir komplo.
Neyse ki bunu gören bazı yazarlar da var değil mi?
Çok şükür efendim, var tabii ya. Ee, Ahmet Atıl iki'nin mesela e, her zamanki gibi ince zeka örnekleri taşıyan, e, bizi destekleyen e, çok güzel bir yazısı var bu konuda. Ayrıca e, ünlü yazar e, Mehmet Furkan Bey de e, halkı bu tip filmlere gitmemeye çağırdı. E, bir uyanışa çağırdı. Bravo, tebrik ediyorum ikisini de. Alkışlıyorum buradan ben.
Ee, halkın bu sabun köpüğü rezilliklere değil de e, Çığlıklar Senfonisi gibi filmlere gitmesi lazım. Ama işte e, sonuçta her şeyin başı eğitim değil mi?
Muhakkak efendim, muhakkak. Bakın popüler olan bir şey kötüdür ya. Popüler kötüdür ya. Yapmayın artık ya.
Başka sinemacılarınsa eleştirilere beğenmeyene parasını geri veririz cevabına ne diyorsunuz peki?
Efendim asıl biz onlara paralarını geri veririz. Aa, bizim filmimiz şu an iki sinemada oynuyor. Ee, sizin gibi e, yiğit ve dürüst e, eleştirmenlerin sayesinde e, inşallah e, daha da çok e, kişi seyredecek. E, yani e, seyreden var, seyircisi var. E, yok değil de e, zaten niye herkes seyretsinmiş yani? Film mi oynuyor?
Bu yepyeni bir polemik oluşturacak hissediyorum.
Severiz efendim biz polemiği. <laughs> Bizim işimiz bu. Bizim polemiğe e, vaktimiz çok efendim. Esas vaktini e, bu popüler filmleri e, çekmek için harcayan meşgul arkadaşlar düşünsün. <laughs> Bu arada e, sinema için ideal bir yüzünüz var ya. Vallahi billahi. Bakayım şöyle bir. Çok güzel yüz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel yüz. Vallahi kameram olsaydı şimdi action derdim. <laughs> Sizi böyle bir Fransız tarzı bir filmde oynatmak lazım. Kieślowski gibi falan böyle bir şey. <laughs> Mesela Ultra Le Moja Deniz. Yani e, denizin yanındaki yalnızlık, siz böyle şapkanın amorsundan görüyorum kameraya böyle falan.
Ay.
<laughs>
Çok hoşsunuz.
Sinema polemiği büyüyor sayın seyirciler. Çığlıklar Senfonisi adlı filmin yapımcısı ve yönetmeni Volkan Sütçüoğlu, sinema eleştirmenlerinin birbirine girmesinden ve köşe yazarlarının farklı yorumlarından sonra bugün yeni açıklamalar yaptı.
Hadi oradan ya. Efendim biz onlara esas paralarını geri veririz ya. Aa, bakınız e, bizim filmimiz şu an iki sinemada birden oynuyor. Sizin gibi e, yiğit, cesur ve... E...
Özellikle parayı geri verme tartışması çok yankı uyandıracak gibi.
Kimi arıyorsun Volkan?
Karışma sen Aslı. Sertaç'la ilginç bir pazarlama stratejimiz var. Alo? Ee, e, haber e, merkezine bağlar mısınız? Volkan Sütçüoğlu ben. Canlı yayında açıklama yapacağım.
Ay minik kuşum söyle kavga etmesinler artık, ayıp oluyor vallahi.
Ya bize düşmez. Böyle bir şey biz aramızda yaptık de bırak konu kapansın.
Alo? Ee, yayında mıyım?
Evet, Volkan Sütçüoğlu şu anda telefonla yayınımıza bağlanıyor. Volkan Bey...
E, efendim?
Ee, Volkan Bey, televizyonunuzun sesini kısar mısınız lütfen?
Demek böyle oluyormuş bu ya.
Ee, ben bütün e, sevenlerimi, e, sanat aşığı seyircilerimi ve e, e, filmimize e, saçmalık e, diyen eleştirmenleri davet ediyorum.
Ay bu, buraya davet etme oğlum, onca insanı ne yaparım ben?
E, evet, e, büyük açıklamam geliyor. E, asıl biz filmi beğenmeyenlere e, pa- paralarını iade ediyoruz efendim. Evet, söylemek de olmaz. Davet ediyorum. Gelsin, beğenmeyenler alsın parasını. Alsınlar, verin gitsin ya.
Evet, eminiz ilginç çağrınız yerine ulaşmıştır. İyi akşamlar Volkan Bey.
<laughs>
Volkan ne yapıyorsun? Zaten daha üç yüz kişi gördü filmi ya.
Sen anlamazsın Aslı. Polemik iyidir. Reklam olur, seyirci toplarız.
Volkan nasıl vereceksin insanlara paralarını geri?
Öf Aslı, kızım aklını çalıştır ya. Şimdi bu popüler filmlere gidenlere, efendime söyleyeyim eleştirenlere demediler mi? Ee, gelin paranız neyse geri verelim diye. E biz de öyle yapacağız işte. Yani hiç peki geri alan oldun parasını veya isteyen hayır. E, bizim sanatsever seyirci zaten istemez öyle bir şey.
Ne olacak peki? Gelirlerse paralarını verecek misin geri?
Gelmez onlar Aslı. Karışma sen.
Ee, sizi ikinci defa görüyorum hanımefendi.
Ben o filmi iki kere gördüm çünkü.
Sertaç ver ver konuşma. Battık yine senin yüzünden. Senin fikrin değil miydi millete parasını geri verelim diye? Allah Allah ya. Rumeli'nin ucuna kadar kuyruk var be.
Abi demek ki bunu demek için gerçekten bir filmin iyi olması gerekiyor. Biz o detayı atladık.
Atladık atladık. Yazık. Batmış Türk sineması batmış. Şu hale bak.
Abi altyapı yok.
Yazıklar olsun Sertaç. Türk sineması bunu hak etmiyor vallahi. Sanata sahip çıkılmıyor. Nerede devlet? Devlet nerede? Battık Sertaç, battık.
Merhaba arkadaşlar. Sertaç aradı mı?
Dört kere.
Ya.
E, Pamir Londra'ya döndü mü Fatoş?
Kim? Ha Pamir. Bilmem. İlgilenmiyorum. İşim olmaz.
Arkadaşlar bunu gördünüz mü?
Aa bizim filmle ilgili bir şey mi? Bakayım. Ver bakayım.
Ne ilgisi var ya? Bu Pepe Cortez denilen adam içip içip rezillik çıkarmış. Sonra kaldığı otelin restoranında kızın birine tecavüz etmeye kalkmış.
Ne? İnanmıyorum. Aa, bu şiz falan olmaz değil mi?
Saçmalama kızım, deli misin? Baksana habere.
Ha? Aa hayır hayır, bu gerçek Pepe Cortez.
Yalnız bakın işin tuhaf yanı aynı saatlerde başka bir lokalde Pepe Cortez'in ne ilginç dans gösterisini izlediğini söyleyen görgü tanıkları da varmış.
Ee, dans eden Şesu muymuş yani?
E, tecavüz eden Şesu olmadığına göre...
A- ama şimdi herkes Şesu'yu... Ay!
Eyvah!
Volkan, filmi hiç beğenmedim. Paramı geri istiyorum. Ben ön sıraya al, işe geç kaldım zaten.
Oyunculara para vermiyoruz Şesu. Naş.
Aa inanmıyorum. Siz Pepe Cortez misiniz?
Si signorita, bir öpücük ister misiniz?
Terbiyesiz ahlaksız seni.
Defol git İspanya'ya.
Oh, Dios, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Ne oluyor be? Oh, Dios, Dios. Ne oluyor be? Oh, Dios! Hey, por favor, por favor.
Defol git.
Arkadaşlar, arkadaşlar yapmayın, sırayı bozmayın ya. Aa yeter, rezillik vallahi. Sanata saygı, sanata saygı biraz ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.